Arkadaşlar, video başlamadan önce hemen videonun altında kanalımıza abone olmadıysanız abone olun. Hemen onun yanındaki zile tıklayarak da bildirimleri açıp bütün videolardan haberdar olabilirsiniz.
Evet, herkese merhabalar, iyi günler. Yayınlamış olduğumuz videodan <clears throat> gelen yorumlara baktığımız zaman BOP'la alakalı, yani Büyük Ortadoğu Projesi ile alakalı birçok soru olduğunu görüyoruz ve bunun üzerine kendi bildiklerimle alakalı bazı açıklamalarım olacak <clears throat> cevap niteliğinde. Tabii bu herkesi tatmin etmeyebilir. Bu şahsi kanaatim, şahsi görüşlerimdir. Şu anda kaynak olarak herhangi bir şeyde kullanmadığım için <clears throat> tarihlerde, kişilerde, isimlerde yanlışlıklar, hatalar olabilir. Öncelikle şunu da belirtmek istiyorum. Realiteye mümkün oldukça önem veren birisiyim. Dolayısıyla daha çok realiteler üzerinden gitmeye gayret edeceğim. Evet, Büyük Orta Doğu Projesi benim kanaatimce, benim zannımca 90'lı yılların başlarında Amerika'nın ortaya atmış olduğu bir projeydi. Fakat bu projenin medya tarafından duyulması veya dillendirilmesi 2000'li yılların başlarında oldu. Değişik isimler adı altında bunlar dile getirildi. Hatta bu çapta devletler düzeyinde birkaç toplantının dahi yapıldığını biliyoruz o yıllarda, 2003-2004 yıllarda falan. Zaten Recep Tayyip Erdoğan'ın kendi sesinden de bu BOP projesiyle alakalı bir takım itirafları olmuştur. Yani bu BOP projesi, Büyük Orta Doğu Projesi, biz değişik isimlerle de anılmıştı. Fakat bu isim üzerinden gideceğiz. BOP projesi. Dolayısıyla BOP projesiyle alakalı dediğim gibi Tayyip Erdoğan'ın da bir takım kendi itirafları olmuştu. Tabii BOP projesi önce bize ne anlatıyor, ne anlamamız lazım? Bunu bir irdeleyeceğiz. Ondan sonra Tayyip Erdoğan'ın buradaki, yani Recep Tayyip Erdoğan'ın burada takındığı rol neydi ve acaba yanlış mıydı, hata mıydı? Bunu irdelemeye çalışacağız. İnşallah herkese faydalı bir cevap olur diye düşünüyorum. Evet, dediğim gibi bu şahsi kanaatimdir, kimseyi bağlamaz. Bence BOP projesi 2000'li yıllara gelinmeden önce, dediğim gibi 90'lı yılların başında Amerika'nın ortaya atmış olduğu bir projeydi. Ve bu projenin Temelinde bilindiği gibi Türkiye'yi model ülke yapıp, yani Orta Doğu'da bir model ülke yapma sevdası vardı Amerika'nın. Tabii Amerika uzun yıllar belki daha doğrusu Batı diyelim biz buna, o bölgede İsrail'i biraz daha kabullendirmeye çalıştı. Fakat Arap dünyasında, Müslüman dünyasından gelen tepkiler bir türlü İsrail'e karşı dinmedi. Yani hiçbir zaman İsrail o bölgede meşru bir devlet olarak oranın halkları tarafından görülmedi. Tabii Amerika, Batı bunu bildiği için ne yaptı? O bölgeye ticaretini genişletebilmek için, yani kendi ticari potasına o bölgeyi de Orta Doğu'yu, Afrika'yı katabilmek için o bölgede bir üs olarak kullanabileceği bir ülkeye ihtiyaç vardı. Tabii bunu yaparken ikinci önemli hususlardan biri de Orta Doğu'da değişik İslami akımların <clears throat> Amerika'yı rahatsız ediyor olmasıydı. Yani 2000'li yılların başında zaten meydana gelen terör olayları neticesinde Amerika bunu kendisine koz olarak kullandı. Dolayısıyla Amerika'nın birinci planı Orta Doğu'yu, Afrika'yı ticari olarak kullanılabilir, yatırım yapılabilir bölgeler haline getirmekti. Dolayısıyla buralara Türkiye üzerinden ekonomi pazarlamaktı. Yani kendi üretmiş olduğu ürünlerin ticari hacmini oralarda genişletmekti. Böyle bir ideali vardı. İkincisi özellikle 90'lı yıllarda ismini çokça duyduğumuz Hizbullahi gibi, Hizbullahlar gibi veya diğer işte bir takım İslami akımlar, aşırı İslami akımların önüne geçmek için Türkiye'deki İslam anlayışını bütün Orta Doğu'ya monte etmek istiyordu. Tabii bunun iki ayağı vardı. <clears throat> Birinci ayağı siyasi, ikinci ayağı da Türkiye'de kabul görmüş bir İslami cemaatin olması gerekiyordu. Bunun için de daha önceden beridir desteklenmiş, kurulmuş bir cemaat vardı. Bugün de çok bilinen, meşhur bir cemaat. Dolayısıyla FETÖ denilen cemaati o zamandan önü açılmıştı zaten. Dolayısıyla 2000'li yıllara gelindiği zaman cemaatla bugünkü iktidar partisi AKP bir araya getirilerek bu proje yürütülmeye çalışıldı. Evet, dediğimiz gibi 90'lı yılların başında Amerika'nın geliştirmiş olduğu bir projeydi bu. Fakat sanırım Amerika'da CIA içerisinde Bu projeyi benimsememiş bir grup vardı ki bilirsiniz o zaman Bill Clinton'ın başı gitti, kellesi gitti bu konu sebebiyle. O dönemde yani benim aklımın almadığı bir olay gerçekleşti. Bir Amerika'nın başkanı olan kimsenin sırları medyaya yansıtıldı. Amerika kendi itibarını dünya kamuoyu nezdinde sıfıra indirdi. Dolayısıyla Amerika gibi büyük bir ülkenin, siz de takdir edersiniz ki kendi başkanını bu denli rezil etmesi pek de aklın el verdiği bir konu değil. Burada muhtemelen olan şey şuydu bence, Amerika'ya hakim Yahudi lobisi diye bilinen grubun bu projeden rahatsız olması neticesinde veya içeriğinden rahatsız olması neticesinde Bill Clinton'ın kellesini aldılar. Daha sonraki gelen dönemde projenin muhtemelen içeriği değiştirildi ki ondan sonra tekrar desteklenmeye başlandı. Fakat projenin içeriği yine dediğim gibi Türkiye'yi o ülkede, o bölgede model ülke yapmaktı. Burada bir sapma olmadı. Türkiye'nin hem demokrasisini, Türkiye'deki İslam anlayışını, demokrasisini Orta Doğu'ya, Afrika'daki İslam ülkelerine hakim kılmaktı. Başlangıçta Tayyip Erdoğan da böyle bir şeye onay verdi. Dolayısıyla bunu kendi açıklamalarından da bizzat biliyoruz. Fakat yine benim zannımca şu anki devlet tecrübesi o dönemde Tayyip Erdoğan'da yoktu. O gün böyle bir bugünkü gibi bir devlet tecrübesine sahip olsaydı belki o gün belirli adımları atmayabilirdi veya daha farklı davranabilirdi. Dolayısıyla o dönemde yapmış olduğu bir takım açılımları da o günkü şartlara vermek gerekiyor bence. Şimdi <clears throat> Büyük Orta Doğu Projesi'ni Büyük İsrail Projesi gibi algılamak bence yanlış. Yani Büyük Orta Doğu Projesi ile işte bütün Orta Doğu'yu veya Afrika'nın bir kesimini İsrail'in kontrolüne vermek, işte Türkiye'yi de bu topraklar içerisinde dahil etmek gibi böyle uçuk bir takım şeyler var. Piyasada dolanan dedikodular var. Fakat öncelikle şöyle bir şey düşünelim. Yani bugün İsrail'in nüfusunun miktarı belli. Yani dünyadaki bütün Yahudi nüfusunu toplasanız bile yani bu 100 milyonu dahi bulmayacak derecede bir nüfus. Şimdi bu kadar bir nüfusun bütün o bölgeye, Orta Doğu'ya yerleşmesi ve orayı yönetmesi pek aklında almayacağı bir ihtimal. Dolayısıyla Büyük Orta Doğu Projesi'ni direkt olarak Büyük İsrail Devleti ile ilişkilendirmek bence yanlış. Dediğim gibi Büyük Orta Doğu Projesi bütün Orta Doğu'yu ve Afrika'daki İslam ülkelerini bir çatı altında toplamak, hepsinde aynı İslami görüşü o ülkelere empoze etmek veya benimsetmek de amaç. Bir de az önce de bahsettiğimiz gibi Orta Doğu'daki ilerici veya radikal İslami grupların önünü kesmekti. Çünkü düşünün, hani o dönemde patlayan bombalar vardı. Bunlara hep beraber o dönemde şahit oluyorduk. Londra'da, Amerika'da patlayan bombalar. Bu tabii o ülkelerin yönetimlerini rahatsız ediyordu ve buna da bir çare bulmak istiyorlardı. Bunun için de en güzel şey bugünkü işte FETÖ idi onlar için kullanılabilecek yöntem. Dolayısıyla Fethullah Gülen'in anlayışındaki İslam'ı Türkiye'ye egemen kılmak, oradan da bu İslam anlayışını bütün Orta Doğu'ya, İslam ülkelerine pazarlamaktı amaç. Fakat burada bu proje 2005-2006'lara kadar çok iyi ilerliyordu. O dönemlerde Tayyip Erdoğan'la Birleşmiş Milletler veya Batı arasında bazı gerginlikler olmaya başladı. Tayyip Erdoğan iktidara geldiği zaman inanılmaz Batı'nın desteği vardı kendisine. Dolayısıyla bu desteği hepiniz hatırlayacaksınız. Yani bugün Tayyip Erdoğan'a kan bıçak düşman olanlar o gün Tayyip Erdoğan'ı öven yazılar yazıyorlardı. Medyada onu göklere çıkartıyorlardı. Dolayısıyla dediğimiz gibi 2006'lar 2007'lerde Batı'yla Tayyip Erdoğan arasında ciddi gerginlikler olmaya başladı. Tabii burada zannımca Tayyip Erdoğan biraz uyanmaya başladı. Yani Batı'nın kendisine çizdiği rolü biraz daha fark etmeye başladı. Dolayısıyla buna da yavaş yavaş önlemler almaya başladı. Tabii Tayyip Erdoğan baştan beri bildiğinden dolayı cemaati kendisine yaklaştıranın Batı olduğunu, dolayısıyla devlet kadrolarında genişlemesine izin veriyordu. Fakat o gün belki de başına geleceklerinden habersizdi. Ne zaman ki Tayyip Erdoğan Birleşmiş Milletler'de çıkıp açık açık bütün Batı'yı eleştirdi. Batı'ya rest çekti. O güne kadar her şey proje dahilinde diyebiliriz belki. Çok iyi ilerliyordu ilişkiler. Ancak Tayyip Erdoğan'ın bu çıkışları ve Türkiye içerisinde Amerika'nın uşaklığını yapan veya Batı'nın uşaklığını yapan FETÖ'yü tasfiye etmeye başlamasıyla birlikte Batı da bir takım yaptırımlara başladı Tayyip Erdoğan'a karşı. Dolayısıyla bu yaptırımların başında Tayyip Erdoğan'a yakın olan Arap Baharı diye bilinen bir takım iktidar değişikliklerini geri sarmaya başladılar. Yani Amerika'nın da Batı'nın da öncülük ettiği, Batı'nın da Arap Baharı adını taktığı, işte Arap ülkelerine demokrasi geliyor diye bütün herkesi sevindirdiği bir süreçte daha sonra kendi yıktıklarından daha beterlerini ne yaptılar? Yeniden iktidara taşıdılar. Bunların hepsi bence Tayyip Erdoğan'a karşı yapılmış hamleydi. Onun elini zayıflatmak ve onu açıktan açığa tehdit etmekti. Eğer ki sen bize itaat etmezsen, bizim söylediklerimizi yerine getirmezsen seni de onlar gibi alaşağı ederiz idi. Dolayısıyla Tayyip Erdoğan da bunu anlamayacak kadar gerizekalı biri değil. Dolayısıyla bunu çok iyi anladı fakat ne yaptı? Reste restle karşılık verdi. Biliyorsunuz Türkiye'de yaşanan o gezi olayları diyebildiğimiz olaylar zamanında herkesin tırstığı, geri adım attığı bir dönemde herkesin hatta Tayyip Erdoğan'ın açıklamasını o Afrika'dan döndüğünde merakla beklediği bir zamanda belki de hiç kimsenin tahmin etmediği sertlikte cevap vermesi, dik durması Batı'nın ümitlerini tamamen söndürdü. Batı ondan sonra Tayyip Erdoğan'la anlaşma imkanının olmadığını, dolayısıyla artık onu alaşağı etmek için her yolu deneyeceğini yaptıklarıyla gösterdi. Tekrar BOP projesine dönecek olursak, yani bu belki de bugün Türkiye'de yaşadığımız birçok olayın esas ana nedeni BOP projesinin çökmesidir. Tabii ki Tayyip Erdoğan zamanında bunun eş başkanlığını yapmış olabilir. Fakat bu daha sonra bu projenin Aynı şekilde çökmesinin sebebi de Tayyip Erdoğan'dır bence. Yani bu projeyi askıya aldırtan en büyük sebep yine Tayyip Erdoğan'dır bence. Çünkü Tayyip Erdoğan Amerika'nın İslam dünyasına empoze etmek istediği İslam anlayışını özünden beridir. Yani geldiği ekol itibariyle zaten Milli Görüş ekolü şeye terstir. Yani Fethullah Gülen'in anlayışındaki bir İslam anlayışına tamamen zıttır, terstir. Dolayısıyla Tayyip Erdoğan böyle bir anlayışın tabii ki devlet içerisindeyken bunların bir takım işte yamukluklarını diyelim, yani yanlış bir takım şeylerini gördükten sonra bu cemaati tasfiye etmeye başladı. Bu cemaatin tasfiyesi de zaten BOP projesinin bir nevi yıkımı anlamına geliyordu. Dolayısıyla BOP projesi başlangıç itibariyle belki Türkiye'nin de çıkarlarına olabilecek bir projeydi. Belki Orta Doğu'nun da çıkarlarına olabilecek bir projeydi. Fakat Batı'nın böyle bir projenin içerisine dediğin gibi Bill Clinton'dan sonra başa geçenlerin farklı şeyleri eklemesiyle, nasıl diyelim, içeriğini değiştirmesiyle, içeriğini tamamen ana ekol olan ehli sünnet itikadını zedeleyecek bir şekilde böyle bir FETÖ denilen bir örgütle içini doldurmaya çalışmasıyla bu proje bir nevi battı. Yani belki dediğimiz gibi hani Bill Clinton dönemindeki şekliyle uygulamaya sokulsaydı, tabii neticelerini bilemiyoruz. İçeriğin tam da bizim bilmemiz mümkün değil ama dışarıdan gördüğümüz kadarıyla uygulansaydı belki bugün Orta Doğu çok daha farklı bir yer olabilirdi. Ama bugünkü geldiğimiz noktada artık BOP projesi diye bir şey kalmamıştır. Kesinlikle böyle bir proje yoktur. Yani en başta dediğimiz gibi realiteler üzerinden konuşacak olursak bugün bütün Batı dünyası, yani Batı dünyası derken <coughs> hem Amerika hem Avrupa, özellikle Avrupa içerisindeki Almanya, İngiltere gibi, Fransa gibi ülkeler Tayyip Erdoğan'a tamamen düşmanlar. Dolayısıyla onu alaşağı edebilmek için ellerinden gelen her şeyi denediler. Denemeye de devam edecekler. Yani bunun aksini söyleyebilecek hiç kimse yoktur. Dolayısıyla bugünkü hal, bugünkü netice şöyle bir şeyi ortaya koyuyor. Kesinlikle Tayyip Erdoğan bilerek hiçbir zaman İsrail'e veya Amerika'nın gizli oyunlarına alet olmamıştır. Böyle bir şeyi bilerek kesinlikle kabul etmemiştir. Böyle bir projenin içerisinde de yer almamıştır.